Sevgili seyirciler, yerel seçimler artık 15 gün kaldı diyebiliriz. Tabii tansiyon, siyasette tansiyon gün geçtikçe yükseliyor. Seçim gecesi gözlerin üstünde olacağı önemli illerden biri de Hatay olacak. Cumhur İttifakı Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Mehmet Öntürk de İstanbul stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz efendim. Maalesef geçtiğimiz sene çok büyük bir tabii deprem yaşandı. Onun yaraları hala sarılmaya çalışılıyor. Hükümet tarafından da büyük adımlar atılıyor. Siz seçildiğiniz takdirde ilk yapacağınız icraat ne olacak?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii Hatay'ımız deprem bölgeleri içerisinde tüm deprem bölgelerinin toplamından daha fazla şehit verdi. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Yaralılarımız o şekilde, kayıplarımız o şekilde. Şu an hükümetimiz hak sahipliği konusunda çok ciddi bir konut ve iş yeri imal ediyor. Biz de inşallah birinci önceliğimiz bunları birbiriyle entegre ederek, altyapısını yaparak, su sistemini yeniden hazırlayarak vatandaşımızı bir an önce evine, yuvasına, iş yerine kavuşturmak olacak.
Peki efendim, az önce dediğiniz altyapıda da tabii büyük hasar yaşandı.
Evet.
Ve tabii orada yaşamak da güçleştiği için bir göç de söz konusu oldu. Depremin de verdiği etkiyle beraber dışarıya çok büyük göç verdi Hatay.
Evet.
Bunu tersine çevirmek için neler yapılması gerekiyor size göre?
Şöyle, Hataylı Hatay'ını seviyor. Yani göç 650 bin civarında bir göç vermiştik. Şu an onun 500 bin civarında vatandaşımız geri döndü Hatay'a. Tabii yıkım olan yerlerde değil, bir kısmı konteyner kentlerde yaşıyor. Yaklaşık 250 bin kişi konteyner kentlerde yaşıyor. Bir kısmı da diğer ilçelerde boşta bulduğu bir evde yaşıyor. Şimdi öncelikle tabii şehrin ayağa kalkması için altyapısını yapmanız lazım, suyunu yapmanız lazım, konutları hızlı bir şekilde ilerletmek lazım. Konutlarımız şu an gayet hızlı bir şekilde gidiyor. Bu yıl sonu itibariyle yaklaşık 45 bin konutumuzu teslim edeceğiz. Önümüzdeki yılın ilk 6 ayında da inşallah 117 bin konutumuz teslim olacak. Tabii bununla entegre bir şekilde altyapıyı ve su sistemini de hızlı bir şekilde entegre edip vatandaşımızı eviyle, iş yeriyle buluşturacağız.
Efendim tabii orası turizm açısından da çok önemli bir ilimiz Hatay. Hem de medeniyetlerin böyle beşiği açısından.
Evet.
Esnafın durumu ne? Bu depremden sonra ne gibi zorluklar yaşıyor? Onlara ne gibi kolaylıklar sağlamayı düşünüyorsunuz?
Tabii şöyle, öncelikle esnafımızın iş yerini bir an önce teslim edeceğiz. Hatay'ımızın turizmle ilgili de çok ciddi bir potansiyeli var. Yani hem deniz turizmi, hem yayla turizmi, hem de gastronomi turizmi.
Evet.
Ayrıca Hatay bir kültür şehri biliyorsunuz, tarih şehri.
Bunların tamamıyla ilgili çok ciddi planlamalarımız, çalışmalarımız var. Onlarla beraber şu an bir sıkıntı var, yok diyemeyiz. Yani vatandaşımız, esnafımız şehrini sevdiği için şu an çarklarını döndürmeye çalışıyor. Biz inşallah hızlı bir şekilde onları yerine getirerek vatandaşımızın gelir seviyesini arttıracağız. Sadece gastronomide 3 milyon turist bekleyeceğiz. Yani beklentimiz, planlamamız o şekilde. Ayrıca esnafımızla ilgili maalesef şu an Hatay'ın bir imar planlaması yok. Bu imar planlamasıyla küçük sanayi sitelerimizi, mesleki sanayi sitelerimizi oluşturup iş imkanlarını onların daha rahat, daha sunulabilir bir şekilde bir hale getireceğiz.
Sayın Öntürk, tabii az önce bahsettiniz, gastronominin yanında tarihi açıdan da, tarihi eserler açısından da önemli bir kent.
Evet.
Hasar gören, yıkılan tabii tarihi eserler de maalesef mevcut. Bunlarla ilgili bir çalışma düşünülüyor mu?
Şöyle, Kültür Bakanlığımız şu an 81 eserimiz var orada. 81 eserin 57 tanesinin ihalesini yaptı ve başladı o çalışmalar. Kalan da ihaleleri yapıldı. Onlar da başlamak üzere. Tamamı aslına uygun bir şekilde yeniden inşa ediliyor. Onun haricinde tarihi eserlerde vatandaşımızın kendi yapması gereken binaları, otelleri, diğer iş yerleri varsa onlarla ilgili de ciddi şekilde destekler var. 5 milyondan 30 milyona kadar. Tabii biz de bunlara yardımcı olacağız. Orada tarihi evler var. Tarihi evler içerisinde imkanı olmayan vatandaşlarımız var. İlk yapacağımız işlerden bir tanesi de Hatay platformunu kurup bir yandan belediyemizin destekleri, bir yandan hayırseverlerimizle orada yaşayan vatandaşlarımıza, kardeşlerimize o evleri hediye edeceğiz.
Şimdi yaralarını sarmaya çalışan Hatay, tabii komşu illerle birlikte oradaki yaşayan halkın en büyük sorunlarından birini ne olarak görüyorsunuz? Kazandığınız takdirde bir sosyal yardım projesi veya projeleri diyelim. Ne gibi çalışmalarınız olacak?
Sosyal yardımlarla ilgili gençlerimizden tutun da yaşlarımıza kadar kadınlarla ilgili her türlü projemiz var. Ancak bizim en çok önemsediğimiz konu şu, depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizin bu dünyadaki bize bıraktıkları emanetler var. Yine uzuvlarını kaybeden kardeşlerimiz var, çalışamayacak durumda. Bunların içerisinde hak sahibi olamayanlar var. Kiracıdır veya hak sahibi olamamıştır. Bu kardeşlerimizin imkanı olmayanlarla ilgili konutlarını biz yapıp hediye edeceğiz, teslim edeceğiz bunları.
Yine bu kardeşlerimizin çocuklarının tüm eğitim masrafını biz karşılayacağız. Eğitimlerini tamamlayıncaya kadar. En önemli sosyal projemizi bu olarak görüyorum. Yine tabii çok büyük bir deprem yaşayınca psikolojik destek anlamında ciddi destekler vereceğiz. Bunların merkezlerini açacağız. Bu konuda vatandaşımızın yanında olacağız. Tabii yaşlılarımızla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Kadınların faaliyetleriyle ilgili ciddi çalışmalarımız var. Gençlerimizle ilgili var. Bunların hepsini süreç içerisinde götüreceğiz. Yine biz Hatay Kart diye bir şey çıkarıyoruz. Bu Hatay Kart da bir elin verdiğini diğer el görmesin diye yardımlarımızı o Hatay Kart üstünden yapacağız. O kart tüm vatandaşlarımızda olacak. Normal bir kredi kartı gibi. Herkes onunla belediyedeki işlemlerini, ödemelerini de yapabilecek. Market alışverişi de yapabilecek. Aynı zamanda bizim yardımcı olduğumuz kardeşlerimiz de o karta bizim yüklediğimiz hesaplarına, paralarla hiç kimsenin anlayamayacağı bir şekilde harcamalarını yapacak.
Efendim altyapıdan bahsettik. Tabii bir şehrin yaşanılması için, yaşanabilir olması için altyapı önemli. Tabii hasar aldığını da biliyoruz ama ne kadarlık bir altyapıyı biraz açalım istedim. Hatay'daki altyapı sorununu, problemini, ne kadar hasar gördü, nedir durum altyapı çalışmaları?
Evet, evet şöyle tabii efendim hasar görmesinden ziyade şu an maalesef bizim altyapımız son 10 yıldır arızalı bir şekildeydi. Altyapıda kanalizasyonlardan çok ciddi sıkıntılar var. Atık sularda çok ciddi sıkıntılar var. Bunlar arıtmalara ciddi şekilde gitmiyor. Her yer patlaklarla doluydu zaten. İnşallah biz bunların hepsini yeniden ele alacağız. Bir master planıyla, yapacağımız yeni altyapıyla yeni imar yaptığımız master planını birbirine entegre edeceğiz. Daha sonra atık sularımızı sağlıklı bir şekilde yeniden gözden geçirip arıtmalara ulaşmasını sağlayacağız. O arıtmadan elde edeceğimiz suları da yazın Asi Nehri biliyorsunuz Hatay'ın, Antakya'nın en önemli değerlerinden birisi. Asi Nehri kuraklık nedeniyle içi susuz kalıyor. Oraya bir rezerv alanı yapıp bu atık sudan temizlediğimiz suları da o rezerv alanına iletip orada Asi Nehri'ni sürekli su halinde tutacak bir projemiz var. Yine galeri sistemini başlatacağız artık. Yani özellikle rezerv alanlarında yapılan konutları galeri sistemiyle yürümeyi planladık.
Nedir efendim galeri sistemi?
Galeri sistemi şöyle. Şimdi Türkiye'deki en büyük problem Bir gün kanalizasyon için asfaltı açıyorsunuz. İkinci gün telekom geliyor, üçüncü gün elektrik geliyor.
Evet.
Habire yapboz bir sistem var. Biz bir tünel sistemiyle altyapıyı oluşturacağız. Bir kereye mahsus yapacağız. Doğalgaz da onun içinden geçecek. İçme suyu da, kanalizasyon da, atık suyu da, iletişim hatları da tamam bunun içerisinden geçecek. Ve bir arıza olduğunda da asfaltları parçalamadan direkt tünelin içine girip arıza orada giderilecek ve nerede arızanın olduğunu ulaşmanız çok kolay olacak. Bu biraz maliyetli bir iş ama biz bunu başlatacağız Hatay'da inşallah. Çünkü yeni bir şehir yapıyoruz. Bu şehirde tarihine ve kültürüne uygun bir şehir oluyor. Ben buradan hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok ilgileniyorlar Hatay'da. Tasarım Vakfı'nın çok ciddi çalışmaları oldu. İnşallah entegre bir şekilde belediyemizle bu işleri yürüteceğiz.
Cumhur İttifakı Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Mehmet Öntürk konuğumuzda, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve 31 Mart gecesi çıkacak sonuca göre tabii ki Hatay halkı karar verecek. En doğrusunu onlar verecektir diyelim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Başarılar dilerim efendim size de. Çok sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olunuz.